Soroslar çetesinin irtibat içinde olduğu bir avukat arkadaş İBB soruşturmasındaki tutuklu iş insanı Murat Kapki'ye gider. Murat Kapki dediğiniz kişi İBB AKP'deyken de çok iş yapan, çeşitli kamu kurumlarına da iş yapan çok büyük bir şirketin sahiplerinden biridir. Defalarca itirafçılığa zorlanmış, etkin pişmanlık ifadeleri de vermiş ama kendisinden istenen ifadeyi verilmediği için, gerçek dışı beyan vermediği için içeride tutulmuş birisidir. Bu kişiye bugün kuruluşunu kutladığımız Adalet ve Kalkınma Partisi'nin MKYK üyeliği dahil çok sayıda görev yapmış Mücahit Birinci denen arkadaş gider. Bu giden arkadaş Murat Kapki ile konuşur ve 31 Temmuz 2015 günü ve Murat Kapki'ye birazdan her birinizin tanık olacağı 1,5 sayfalık bir ifade tutanağını önüne koyup bunu imzalayacaksın. Üstüne de 2 milyon dolar vereceksin. Buradan 82 milyon TL. Buradan tıpış tıpış çıkıp gideceksin. Olmayan bir buluşmayı olmuş gibi söylemesini, çeşitli kişilerin isimlerini geçirmesini, çeşitli olaylarla bunları ilişkilendirmesini isteyip, hatta ben kimseye iftira atmam deyince Makyavelist düşün. Baktın CHP iyiye gidiyor. O gün mahkemede dersin ki ben bunu kendimi kurtarmak için söyledim der. CHP yanlısı bir ifade verir. CHP'nin gazabından kendini kurtarırsın. Diyor ki her gece Fuat Uğur, Cem Küçük, Nedim Şener hakkında konuşuyorlar. Sürekli ben bir de bunları söylersem nasıl olacak? Onlar bende. Merak etme. Hepsini halledeceğim. Ben senin medyadaki elin ayağın teminatın olacağım diyebiliyor. Çağlayan'daki çetenin kontrolünde olmayan avukatları, savcıları, hakimleri baskılamak için şöyle bir ifade vereceksin diyerek avukat Mehmet Pehlivan'ın bütün Çağlayan'ı emrini aldığını İBB soruşturmasından tutuklu olan Ekrem Başkan'ın avukatı sana söylediğini söyleyeceksin diyor. Ve devamında